Merhaba millet. Kanalıma hoş geldiniz, Türk Sırları. Bugün sizin için özel bir haberim var ama önce kanalıma abone olmanızı ve aşağıdaki beğen butonuna tıklamanızı istiyorum. Bu beni gerçekten mutlu ederdi. Barış Baktaş'ın yeni filminin galasına mesafeli bir bakış ve nostalji dolu bir sesle göründüğü gece. O gülümsemenin ardında milyonları etkileyecek bir hikayenin yattığını kimse tahmin etmemişti. Gücü ve karizmasıyla bilinen oyuncu, hayatının en acı verici kaybından, kaderini sonsuza dek değiştiren bir kayıptan ilk kez bahsetti. Ama kimsenin beklemediği şey ardından gelen açıklamaydı. "Onu kaybettim, evet ama bana bir mucize bıraktı," dedi gözleri parlayarak. Kaderin bir açıklamasını hafızasında arar gibi yere bakarak. Barış, özel hayatını yıllarca sıkı bir şekilde gizli tutmuştu. Ancak ünlü bir dergiye verdiği bu özel röportajda kalbini açmaya karar verdi. "Planlamadığın şeyler vardır, sadece olur ve seni sonsuza dek değiştirir. O benim için buydu, bir öncesi ve sonrası," diye itiraf etti. Söylentiler elbette. Unutulmaz dizisi Kan Çiçekleri ile tüm bir nesli etkileyen bir aşk hikayesindeki eski partneri ve yoldaşı Yağmur Yüksel, iyi işaret ediyor. Ancak Barış'ın ima ettiği şey kayıp bir aşkın ötesinde. Yoklukla yaşamayı öğrenen ve acının ortasında umut bulan bir adamın tanıklığı. "Onu bir daha asla göremeyeceğimi anladığımda, dünya durmuş gibi hissettim. Her şey bana onu hatırlattı, yerler, şarkılar, hatta sessizlikler. Ama bir gün, sakladığım bazı şeyleri gözden geçirirken, hayatımı tamamen değiştiren bir şey buldum. Onun aslında beni terk etmediğini anlamamı sağlayan bir şey," diye anlattı Barış, sesi titreyerek. Ayrıntılara girmek istemiyordu ama sözleri hayranların spekülasyon yapmasına yetti. Kimileri bir mektuptan, kimileri kaydedilmiş bir mesajdan bahsediyor. Ve çoğu kişi bahsettiği mucizenin çok daha büyük bir şey olabileceğine inanıyor. Sosyal medya patladı. Birkaç saat içinde Barış Baktaş dünya çapında trend oldu. Ve